Selam dostlar, bugün size HBO yapımı bir diziden bahsedeceğim. Raised by Wolves. Bilim kurgu türünde Blade Runner, Alien ve The Martian gibi gerçekten büyük sükse yapmış filmleri yöneten Ridley Scott'tan izlediğimiz bu post apokaliptik HBO yapımı bilim kurgu dizisinin senaristliğinde Prisoners gibi muhteşem bir senaryo kurgusuna sahip filmin yazarı Aaron Guzikowski yer alıyor. İlk sezonu 6 bölüm süren bu yapımda tanıdık başka birileri var mıdır acaba derseniz de Vikings'teki Kral Ragnar'ımız da mevcut. Artık dizinin o güzel konusuna gelelim. Kısaca dünyada bundan seneler seneler sonra ateistler ve inançlılar arasında bir savaş çıkar ve ateistler yenilir. Fakat ateistler uzak bir gezegene iki androidle onların büyütüp bakmak ve bir koloni kurmak için görevlendirdikleri insan embriyoları vardır. Fakat zamanında onlara sundukları hesaplarla mümkün olmayacak durumlar doğuracaktır. Bu kadar konu anlatımı yetmeli. Spoiler'a girer bundan sonra kurulacak cümleler. Ama gerçekten enfes bir öykü ve senaryo sizi bekliyor desek yeridir. Westworld dizisinden bu yana izlediğim en iyi bilim kurgu dizisi desem yeri tam olacak olan bu söze Stranger Things'in ilk sezonu üzülebilir. Ama yapacak bir şey yok. Gerçekler ortada. Ha bu arada Apple TV'nin yaptığı See dizisi de güzeldi. Sadece görme engellilerin olduğu bir dünya, insanların dış görünüşlerini bu kadar düzgün sağlayabilmeleri tuhaftı. Onun dışında ben onun konusunu da çok sevmiştim. Bayağı da sürüklemişti açıkçası beni. Kaliteli bir yapımdı. Fakat boş zaman değerlendirmekten pek de ileri gitmez sanırım. Neyse canım, biz burada Raised by Wolves konuşuyoruz. Önerimiz olsun diyelim ve konumuza geri dönelim. Dizi hakkında son söylenecek şey sanırım çekim tarzı ve oyunculuklar olacaktır. Oyunculuklarla alakalı hiçbir sorun yaşamadım ve sizi içine alan atmosferde her şey yerli yerindeydi. Çekim tarzı ve sinematografik açıdan gerçekten tatmin edici olduğunu söylemem gerekir. Aynı zamanda öyle görünüyor ki teknolojinin nimetlerinden de çok iyi ve yerinde yararlanılmış. Zaten Ridley Scott gibi bir yönetmenin ne kadar ustaca bir iş yaptığını tahmin ediyorsunuzdur. Bayılıyorum şu HBO yapımlarına ya. Bir kez olsun yaş tahtaya basmıyor. İzlemeye karar verecek dostlara şimdiden keyifli seyirler dilerim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.